Rock and roll. Welcome back to my channel. Today is Christmas. I am getting my rewards. Hello guys, what are you doing? I am fine. To please love and peace. Nice. That's enough jokes. Her neyse Türkçe'ye dönelim değil mi? Biraz da Türkçe anlatalım. İşte, merhaba arkadaşlar. Bu kanal Ados Zincir. İkinci kanal Ataman Turgu. Şu an Ataman Turgu kanalını izliyorsunuz. Evet, en son ödüllerimizi falan aldık. Her şeyi yaptık. İyiyiz. Sakiniz. Önce sakiniz. Önce sakiniz çünkü bu yıl da bitti. 2023'e geldik. 2023'e geldik. 2023 önemli bir yıl olacak bence. Hadi bakalım. 2023'e hoş geldin. Yılbaşıydı zaten. İlk başta zaten anlattım. İngilizce anlattım tabi. Değişik olsun diye. Evet, ben yalnız oyuna bayağıdır girmiyorum. Bayağıdır girmedim. En son burada bir şey anlatmıştım. Sonra bitmişti ya videoda. Oradan devam ediyoruz. Şimdi görevimizi yapalım. Teş vermiş, güzel. Bunları böyle yükseltmek istiyorum da hepsini sırasıyla yapacağız. Merak etmeyin. Devam edelim. Şimdi görevlerimize bakalım. Level 34 olmamız lazım. Onu oluruz, merak etmeyin, yaparız. Ben daha birliğe katılmadım. Siz katılırsınız. Şimdi zindana girelim. Ha arkadaşlar, burada ben yenememiştim. Yenemeyince de puan veriyor. O yüzden gireceğim. Mesela buna dövüşelim. Ya kaybetsek de puan verecek bize. O yüzden sıkıntı yok. Bizi yendi şu an.
Ama ödüllerimizi de verdi. Puan veriyor burada, puanları. Buradan yaparsınız siz. Buradan da itibar kazanıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bütün kahramanlar var. Heh, benim kahramanlar 4. yıldız. Yok. 4. yıldız aynen. Bu var, şu var. Bir de Tanrılar Tanrısı var. Ben bundan kullanıyorum. Bunlar 4 yıldız. Bunlar da 5 yıldız. Bunlar artı. Bunlar 7. Bunlar 8. Bunlar da 9. Yani 9 yıldız. Burada 8 yazıyor ama en son 9 yıldız. Bu oyunun en son leveli 179 leveldir. Onu da haberiniz olsun. Evet, zindan yapalım biraz. Şu haklarımızı kullanalım. Yine aynı şey. Güzel. Akşam şu an hava. Pek bağıramayacağım. Güzel. Şurayı kapatalım. Yine aynısı gibi dedim. Parlak muhafız da buraya. Güzel. Bunları geberteceğiz. Zaten güçlenmiştik dediydim ben size. Yine ben heyecanlanıyorum videolarda. Aklıma geliyor geliyor bir şey unutuyorum. Ne diyecektim ya. Şimdi öfkemiz önemli. Şimdilik çubuk kullanalım. Ben çizgi kullanıyorum. Öfke yükselsin. O yüzden ejderha kullanacağım. En büyük boss'umuza. Şimdi şunu kullan da. Ateş kullan, hop. Bizimkiler güçlenmiş. Yani faydası var. Evet, Azrail bize bayağı vurdu sert. Zaten öfkemiz çok, harca. Şimdi ben buna ejderha vuruşu vuracağım. Vurdum. Güzel. Onu da geberttik. Ödüllen ben yine aynısını yapıyorum zaten. Şöyle şöyle şöyle. Olsun, iki tane kaplan dişi verdi. O da önemliydi zaten. Tamam. O kaplan dişlerle ekipmanla güçlendirmeler falan yapıyoruz diyeceğim ama leveller yetmiyor daha. Ben unuttum oyunu. Bayağı da oynamıyorum arkadaşlar. Bayağı da oynamıyorum. O yüzden unuttum yani. Heh, burada iki tane verdi. Bu en az 25 olacak. Hepsinde 25 olacak. Bunları yapacağız. Zindana gire gire siz biriktirirseniz. Şimdi başka ne yapalım? Şimdi biz en iyisi mahzene girelim. Bu normalde dövüş yapıp 3 yıldız yapmak istiyorum artık. 3 yıldız olsun yani. Evet. Artık yaparız inşallah ya. Yaparız.
Yine yapamazsak sağlık olsun ama yapmak istiyorum 3 yıldız bunu. Tamam, bizimkiler vuruyor. Ben bununla savaştım herhalde bunlar şeydi. Sarı mıydı? Allah sarıydı bunlar. Şimdi mor mavi yaptım ya bunları. Daha güçlüler. Şu an 4'e geliyor. İnşallah 3 yıldız yaparız. Heh, kanat okçu bayağı iyi vurdu. Güzel. Ben yine öfkem biriktireyim de ejderha vuruşunu kullanmak için. Keşke şuna vursaydım daha iyiydi ama olsun. İyi iyi ya, bizimkiler gebertiyor. Güzel, 3 yıldız olur ya bu. Hadi. Şu an daha 4 hakkımız var. 4 haktan sonra 2 yıldıza düşüyor maalesef. İnşallah 3 yıldız yaparız. Ateş topu ile vuruyoruz. Güzel. 3 yıldız oldu. Ben size demiştim, eğer ilk başta öyle 2 yıldız oluyor diye üzülmeyin. Sonra zaten güçlendiğinizde çat diye 3 yıldız yapıyorsunuz ve ödülleriniz daha çok veriyor. Ve 3 yıldıza uygun ödüllerinizi alıyorsunuz. Size teş veriyor. Bu teşlerden de zaten levellerini atlayacaksınız. Günlük fayda, ha, günlük ödül. Oyun değişmiş baya, ben bilmiyorum. Unutmuşum oyunu. Gitmiş oyun. Daha bunu söylemeyi unuttum. Sadakattan eğer enerji düşüyor, buradan da alabiliyorsunuz. Şuradaki görevleri yaparsanız buradaki enerjiniz yükselecektir. Şuradan alın böyle 70, 100, 125. En sonunda 125 tane enerji veriyormuş. Bayağı yüksek ama şu görevleri yapmanız lazım. Bu yüzden dikkat edeceksiniz. Şimdi mahzenden 3 yıldız yaptık. Zorun açılması için en az bir kahramanı mor yapacakmışız. Daha mor yok. Azrail mor ama Azrail'i biz daha kullanmıyoruz. 2 yıldız çünkü Azrail. Bunların üçünü mor yapacağız. Bayağı da güçlü olacaklar zaten. Şimdi para önemli. Para çok az bak. Para yüksek olması lazım paranın. Paranın yüksek olması lazım. Şimdi ben başka daha ne yapayım? Yine bir zindana girek. Yine zindana girek. Zindan mahzen öyle öyle gitsin. Zindan mahzen. Zaten bayağı güçlenmişler, iyi. Sevdim yani. İyi. Elmas veriyor. O elmaslarla güzel zırh mı alacağız. Daha zırh alamadım ben. Çünkü oyuna hiç girmedim. Yalan söylemeyin. Hiç girmedim.
Yoksa zırhlar şimdiye ben tamamlamıştım bu oyun. Kolay zaten. İlk başta zırh almak çok kolay oyunda. Zindana girin alıyorsunuz. Sonraki zırhlarda bayağı uğraşmanız lazım. Birliğe falan girmeniz lazım. Orada çeşit çeşit görevler var. Onları yapmanız lazım. Yoksa o özel zırhlar alamıyoruz. Bu oyunda özel zırhlar diye bir şey var. Ama daha biz ilk levellerde olduğumuz için daha bizim için sıkıntı yok. İlk levellerde zindana girin, zaten zırhı veriyor size. Bu kadar basit. Yani bu kadar basit. Hepsi vuruyor. Bunu da 3 yıldız yaparız. Çünkü daha bayağı tur var. Kanatlı okçu bayağı iyi. Bunun da canı fullendi. En son ejderha vuruşu olarak yapıp öldürmek istiyorum. Ama hasar bayağı götürdü. Güzel. Kılıç. Patlatmaya kullan. Hepsi güzelce vuruyor. Ve en sonunda yaptık ve 3 yıldız yaptık ve güzel paralar da verdi. Yine aynısını yapıyorum ben. Evet, şunu alsaydık iyi olurdu ama olsun. Ama boş ver, elmasımız bayağı yükselmiş. Artık zırh alma vakti geldi. Artık zırh alacağız. Şimdi zırhlarımızı alalım. Ödülleri. Şundan verdi. Bunu kime takalım? Şimdi bunun ikisinde var. Bunda hiç yok, o yüzden buna takacağım. Biraz canı yükselsin. Bileği taktık ona. Zindandaki görevi yaptık. Mahzenden böyle baskın yapabiliyoruz artık. Çünkü 3 yıldız yaptık. Ve enerjimiz maalesef 30 dayanıklılık istiyor zaten. İşte süreyi de azaltmanız için ben size önceki videolarda demiştim. Kristal harcamanız lazım. Bize kristal 20 çok az. O yüzden istiyorum ve hemen ödüllerimi alıyorum. Kristalimiz çok. Define avından buradan işte yapın. Hatta yapalım. Ejderha Kulesi. Ork topluluğunun çıkması lazım. Çıktı. Mayın daha çıksaydı. Ha, bir yak daha var. Çıktı mı? Şans işte, çıkmadı. Tartu Adası. Ejderha Tapınağı. İptal et şimdilik. Halen çıkmıyor, evet. 10 hakkımız kaldı. Çıksın artık. Bari bir kere çıksın. Yeni yıla girdik, yapma. Yeni yıla girdik, hayırlı olsun yeni yıl. Yine çıkmadı, evet. Şurayı geçiyorum. Ödül zaten bende var. Almaya gerek yok. Güzel. İyi var. Bir tane çıktı. Ve anahtarımızı aldık. Anahtarla da çevireceğiz. Hangisi şansımıza gelirse onu alacağız.
300'e geleydi iyi olurdu da 3'e geldi, olsun. Zaten ben oyunu biliyorum da. Yeni oynayanlar için sıkıntı olabilir. Şimdi ben de bu zırhı almışım. Nasıl almışım ben de bilmiyorum. Şimdi önce biz önemliyiz. O yüzden zırhımızı alacağız. Kafadan başlayalım. Evet. Bu da Yıldırım Tanrısı. Bu da 3 yıldız kahraman. Bu da fena değil. Ben bunu kullanmıştım. Bu da kalkan oluyor. Bu da öne koyuyorsunuz. Falan filan. Evet. Sadakattan enerji verdi ve 30 enerji verdi. Gerçekten de verdi. Aldık enerjimizi. Hayırlı olsun. Evet. Başka ne yapalım? Bence ana görev yapmaya gidelim. Bu video uzun olsun. Son video olabilir arkadaşlar. Uyarı. Son video olabilir. Eğlenmenize bakın. Son video olabilir. Hades. Mor kahraman şeytani kral turuncuya şeytani kral yükseltti. Turuncuya yükseltmiş. Turuncuya yükseltmek bayağı zor bir şey. Vallahi helal olsun. Şimdi kahraman arasında mücadele et diyor. E ben bunu yaptım. Niye ödülümü vermedi? Ha, illa kazanmamı istiyor. Okey. İlla kazanacağız. Hiç levellerimiz uygun değil, o yüzden girmeyeceğim. Şimdi ekipman alacaktım ben, unuttum ya. Şimdi 30 bundan alalım. Gidecek maalesef. Şimdi Y'ye basalım. Ayakkabı alalım. Yüzük alalım. Ve bilek alalım. Bileziği alalım. Şimdi hepsini takacağız bunları. Yüzük. Bileklik. Evet, biz hepsini taktık. Biz bayağı güçlendik gördüğünüz gibi bunlar takın. Ya bunlar gerçekten orijinal zırh bunlar. Haberiniz olsun. Şimdi bunları da takacağım. Şimdi ayakkabı bayağı can verdiği için buna takacağım. Bayağı yükseldi canı. Şimdi kanatlı okçuya da takmak istiyorum çünkü hiç yok bunda. Bunu tak. 3, o zaman bunda da 3 tane yüzüğü tak. Buna da bilekliği tak. Harika. Harika. Çok güçlüyüz. Popüler etkinlikler var. Burada ödüller falan var. Onları alırsınız siz. Her neyse. Şimdi ben ana görev yapmam için mahzene girmem lazım. Baskından direkt ben geçeceğim. Siz istiyorsanız dövüşürsünüz. Kristalin gitmesini istemiyorsanız tabii ki. Ya da dakikasını ben bekleyeceğim diyorsanız beklersiniz ama ben harcayacağım.
Evet. Bir 94. Bu bir tane daha baskın yapmam lazım. Hemen hızlıca şöyle. Al. Levelimiz atlandı. Evet, ana görev bayağıdır yapamıyordum. Artık bayağı güçlendik. Bayağı eşyalarımızı artık hazırız. Devam edelim. Bunları nasıl kapatacağız bilmiyorum. Şöyle yap geç. Aynen böyle yap. Evet ya. Ana göreve sıradaki, evet, en son antrenman alanıydı zaten. Öyle öyle geziyorduk. Şimdi birinciye tekrar gitmemizi istiyor. Hadi gidelim. Evet. Güzel ya. Bu son antrenman alanı. Evet, dikkatli ol. Bu en güçlüsüymüş diyor oyun bize. Ama biz de çok güçlendik. Bayağı güçlendik. Yeneriz artık. Güzel vuruyor herkes. Ateş topuyla bunu geberteceğiz. Güzel. Başardın. Antrenman alanı 3'te tüm mücadeleleri bitirdin. Canavarlara destek burada. Savaşçılar geliyor. Uuu. Evet. Hemen bunları öldürmemiz lazım. Bunlar bizi işgal ediyor çünkü. Böyle de ana görevimizi yapmış oluyoruz. Ateş topu kullan. Zaten bunlar güçsüz. Bunları gebertiriz. Sonra bunları da almanız lazım zırhları. O orijinal zırhları alın ki daha güçlensinler. Çünkü daha güçlü vuruyorlar. Orijinal zırhları alın yani. Elmas zaten zindana girin çıkın girin çıkın. Elmas çok yükseliyor zaten. O elmaslarla da alırsınız. Çünkü son videom. Bundan sonra eğitim videosu gelmeyecek. Haberiniz olsun. Endişelenmeniz gereken daha fazla düşman yok. Artık gidebilirsiniz diyor. Acele iskeleye git diyor. O ciddi. Antrenmanlarla kendini geliştirmiş olmadan çok memnunum. Teşekkürler. İskelede acil bir durum var. İskeleye gitmemiz lazım. Çabuk diyor, çabuk diyor. Acil. Hemen gidelim. Evet, Naga askerlerini gebertelim. Bayağı çokmuş askerler bu arada. Ama biz gebertiriz bunları da. Şimdi bunlar ne kadar can götürecek merak ediyorum. Çok götürmedi. Hemen bunları ateş topuyla geberteceğim. Kanat okçu üçlü vuruş. Güzel yaptı o istediğim vuruşu.
Şimdi ejderha, sakın bunlarla ejderhayı kullanmayın. Ejderhayı size tavsiyem bosslarla kullanın. Çünkü bosslarla faydası oluyor. Patronlar da yani. Bunlar da kullanmayın. Çok gereksiz çünkü. Boşuna gidiyor yani. Sadece güçlü olan kişilere kullanın. Bosslarla kullanın. Bosslarla daha faydası var çünkü. Sesim duyuluyor umarım ya. Evet, bıçak yarası varmış. Uçuyor böyle. Güzel. Videoda yine aklıma bir şey gelmiyor ama inşallah benim bir sözüm vardı. Eski kanallardan inşallah hatırlarsanız. Videoyu izlemekle yapma arasında bayağı fark var demiştim o eski videoda. Yine aynısını diyorum. Gerçekten de bayağı fark var. Eğlenceli oluyor yani. Canlı şehri koru. Bir tane aklıma şey geldi ya, bu hasta yarasalar.
Gül çiçeği kurtardın kötü
Gül çiçeği kurtardın kötü periden. Zekanla kurtulduk kötülerin elinden. Evet arkadaşlar merhaba. Kayıt dışı yaptım ben görevleri. Evet, ana görevimizi yaptım o savaştan sonra. Level 36 olmamızı istiyor. Bu son videomdu dediydim zaten size. Seneniz kutlu olsun. Yeni yılınız hayırlı uğurlu olsun. Her şeyiniz iyi olsun. Umarım size güzel şeyler katmışımdır. Umarım eğlendirmişimdir. Harika şeyler yaşadık. Harika anılar yaşadık. Kaçıncı değişim ama ben her zaman anı severim. I love him. Hem de impossible, imkansız, bayağı seviyorum. Evet, biraz gezelim. Son bir video bitişindeyiz. Bitiyor video. En son ne zaman dönerim bilmem ama döneceğim. Ados Zincir hesabına döneceğim ama yakında değil de çok çok sonra geleceğim. Vay be. Gidersin 2020'den başlarsın. Ados Zincir 2020'den başlarsın. 29 Şubat'tan başlarsın. Video çekmeye başlarsın. İlk video Half-Life'dan başlarsın. Ve GTA Vice City'den devam ettik. Biz o zaman tabi videonun hepsini sildik. Ama güzeldi ya. Çok güzeldi. Harika anılar. Harika şeyler. Ken'imiz vardı, unutmadık onu. Donald Duck'umuz vardı, unutmadık onu. Cortex, unutmadık onu. Onları unutmayacağız. Onları her zaman kalbimizde koyacağız. Beni izleyenler için çok teşekkür ederim. Ben izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım size sevgi göstermişimdir. Umarım size barış olmaya çalışmışımdır. Her zaman love and peace. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.